Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Rastgele playlist'e girdim. Bu haritayı daha önce biz ekiple birlikte oynamıştık, hatırlarsınız belki. Win almaya çalışacağım, bakalım başımıza neler gelecek. Bayağı bir invite var. Umarım burası dolu taşar. Şöyle kalabalık bir şekilde oynarız. Şu an 4 kişiyiz. Bir kişi şüpheli. Joining kısmında girdi. Evet, 5 kişi başlarsak banko birinciyim zaten arkadaşlar. Size bunu söyleyeyim. Hadi bakayım. Beyler sakin sakin, tamam. Hepimiz arabayı alıp geçeceğiz. Ama bu araba çok sinir bozucu bir araba. Lan hayır. Geçemedim. Bir çekilir misin beyefendi? Bir çekil. Bak ya, bunlar yüzünden geç başladım arkadaşlar. Şu an 5.yim. Dur bakayım. Ver şu güzel arabayı, dönüşte onları perişan edelim. Ne veriyor? Aldık artık. Hadi hadi hadi. Respawn. Yo, respawn yapmasam da olur. Düzeldi düzeldi, tamam. Şu an 3.yüm. Ama her an 4. olabilirim. Evet, bundan bahsediyordum. Dur bakayım. Bunlar dönecek arkadaşlar. Bak sen var ya, bittin. Şşş, 245 plakanı aldım oğlum senin. Senin plakanı aldım. Ben buradan düşmezsem eğer. Arkadaşlar böyle bir saçmalık var mı ya? Burada bile fitneler bana geliyor. Çabuk çabuk. Aşağı düştü noob ya. <laughs> Bunu derken benim düşmem kaç puan ya. Oğlum bak, adamlar geri dönüyor ve biz bu adamları vuramadık var ya, çok fena. Yakalaman lazım o birinciyi. Çabuk çabuk. Yakala, bir şey yap. Şu adamlar aradan iyi sıyrıldı yemin ediyorum. Tamam. Buranın böyle sıkıntılı olduğunu şu an hatırladım arkadaşlar. Uzun zaman oldu map'i oynamayalı tabi. Tamam, çok güzel, bu attı aşağı. At oğlum onu da. Helal lan sana. En kötü ikinci oluruz. Yürü yürü. Diğeri var ya çok rahat oynayacak şu an arkadaşlar. Diğer eleman hakikaten şu an çok rahat oynayacak. Düzeldi düzeldi. O adam var ya, kim bilir neler yapacak. Lan hadi kamerayı düzelt. Lan oğlum git başımdan bak. Senin yüzünden ben gidememiştim zaten. Evet, oyun bile bize düşman. Çabuk çabuk. O kornayı bir atmayacaktın. Bakalım. Evet, o adam attı mesela. Adama bir de rampa gelmiş. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bunlar psikopat ekip arkadaşlar, uğraşıyor. İnşallah geri geri gelmezsin. Lan seni bitiririm. Git başımdan. Arkadaşlar çabuk çabuk. Manyak kafayı bana taktı ya. Oğlum. Şşş. Klonex. Klonex. Hayır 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 hayır. Kanka çok iyisin. Çok iyisin lan. Klonex öldü. <laughs> Geliyorum, tamam. Araba kamerasını bir kendime göre ayarlayamadım. Bir dakika. Süper. Şimdi soldan gideceğiz. Şu galiba map'in yabancısı. Şu geleni indirmem lazım. Bak onu indirirsek. Vur ona, vur vur vur. Düşürmen lazım onu. Çabuk. Oğlum düşürmen lazım diyorum. Ben düşüreyim. Düşmedi ya. Birinci adam ama zaman kaybettirdik biraz arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Döndüm döndüm. Sıkıntı yok. Kardeşim o adamı atabilseydik var ya, şu an hikaye baştan yazılırdı.
Tamam, ben şu aradan geçeyim. Sana hayırlı işler. Eleman traktörle geçiyor da rampa kamyon gelmez ya. İkinciyim. Çabuk çabuk. Diğerleri rampayla geliyor. Tam zamanında dönmüşüz. Dur bakayım bu adam ne araba alacak acaba? Hadi hadi hadi. Ne aldı? Yani onunla bunu aşağı atabilir mi? Deneyecek bence ya. Tamam, oyaladık oyaladık. Diğer traktör şunu bir oyalasa. Ulan var ya, neyse. İttir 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 kardeşim. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Ha? Aslanım benim. Diğer elemanı acil yakalamamız lazım. Bizim map'te işimiz sol üstte. Traktörler geliyor. Ulan var ya, yat aşağı lan. Yat aşağı, ikiniz bunu hak ettiniz. Adamı birinci yapacaksınız ya. İyi oldu size. Ben üçüncü oldum ama ikisi traktörde kaldı arkadaşlar. Hainler ya. Nasıl attılar beni? Arabanın gücünü denedi. Diğer eleman neyle geliyor bilmiyorum da bizimkini acil vurması lazım. Vur ortalık karışsın kardeşim. Ne oldu? Roket araba. Ay. Düşme düşme. Düşme lan. Hayır ya. Ulan var ya, adama gelen arabaya bakar mısınız ya? Şunları bir daha vurursam üçüncü kalacağım. Ne oldu oğlum? Sen beni aşağı atıyordun. Ne oldu? Neyse, fazla sinir iyi değil arkadaşlar. Tank mı aldı o? Ya şurada adama Batman arabası gelmesi var ya, çok kötü oldu bu arada. Hadi hadi. Tamam. Acil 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 acil. Oo, rampaymış onların arabası bu arada. Tamam. Şurada bir katakulle yapsak, bir birbirlerine girseler çok güzel olacak. Ne güzel ikinci gidiyordum. Adam geldi bana bulaştı ya. Kendini de aşağı attı, beni de yavaşlattı. Sen nereye gidiyorsun sen? Bir düş oğlum, bir düşün. Siz artık dördüncü, beşincisiniz. Arkadaşlar bir daha düşeceğim. Ya var ya, bütün moralim bozuldu ama kendim oyuna veremiyorum. Neyse tamam, başlıyorum şu an. Beni aşağı atan var ya, hain. İlk aşağı atan hain. Onu bir daha bir aşağı atayım ben. Dur dur. Lan dur. Gel. Gel. Oğlum gel. Seni bitireceğim ya. Siz madem benimle uğraştınız, ben komple sizle uğraşacağım, yemin ediyorum ya. Adamlar iki tur attı. Hiç fark etmez. Ulan sen geçtin aradan, neyse. Gel gel.
Lan bu mouse'a ne oluyor? Kendine gel. Evet. Arkadaşlar şu an teknik bir problem yaşıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Araba düz durmuyor. Tamam, hallettik. Hemen bir resmi anlatalım. Hadi bakayım. Herifler iki tur attı bana. Bunlar şimdi Batman'le gelecek. Bak bizim mevzu var ya, bayağı bir uzar. Vallahi rampaya dokunmak istiyorsan gel kardeşim. Aferin, sen dersine çalışmışsın. Adam tankla geliyor. Oy, bizimki bayağı bir uçtu. Bunu bir aşağı atma şansım olsaydı. Sinirlendi, onu kovalıyor. Kovala oğlum. Kovala onu. İkisi de aynı yerden araba değiştiriyor olamaz bence. Hadi hadi hadi. Çabuk geçtim geçtim. Tamam. Bakalım önce bana hangi arabayı verecek? Tankı mı verecek? Jeep'i mi verecek? Tank sinirli kovaladığına göre jeepi verebilir. Bak ya hain. Lan oğlum sen yürek mi yedin lan, bana bulaşıyorsun? Ha? Kornaya basma. <laughs> Gel gel buraya gel. Seni bitireceğim. Bunlarla uğraşmaktan var ya adamları geçemedik ya. Kardeşim fazla yanlama, aşağı düşersin. Ulan seni aşağı atardım da. Neyse bu riski almak istemiyorum. Arkadaşlar çabuk çabuk çabuk. Bundan biraz önde gidebilseydim ki öndeydim. Orada maalesef bir takıldım. Tankla atardık direkt aşağı. Döndüm döndüm. Oo, biri daha uçtu. Oo, şunu bir yakalarsam var ya ortalık değişir. Lan nasıl dördüncüyüm? Ha, ikinciyim. Tur bindiriyorum. Tanka aşağı atmış adam. Helal lan sana. Oğlum şş, bana dönme, git arabanı değiştir. Onu var ya bir ihtimal birileri tutar zaten arkadaşlar. Şunu hızlı tekte geçmem lazım öndeyken. Evet. Araç değişimine denk gelir mi? Sanmıyorum. Şu arkadaki diğeri ne yaptı acaba? Oyunu mu bıraktı? Çabuk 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 çabuk. Geçtim geçtim. Hadi bakayım kanka. <laughs> Bu arada arkadaşlar arada böyle rastgele oynuyorum. Bu seride sizden desteklerinizi bekliyorum. Her zaman ekiple buluşup video çekemiyoruz çünkü. Çabuk çabuk, bu arabada hata yapmamam lazım. Bu çok sıkıntılı bir araba. Bak eleman yine geçti. Düştü, aferin lan. Ama o hangisi ya? Beşinci düştü. Diğeri de düştü. Çok iyi. Oğlum arkamdan o kadar hızlı gelme bak. Bak çarpacak, beni atma derdinde. Ben biliyorum bu hain. Arkadaşlar haini görüyorsunuz değil mi? Tamam. Hadi lan birinci olabilirim. Ama en kötü araba geldi ya. Çabuk çabuk pes etme. Tutun lan, birinciyi tutun. Ben geçtim. Vur ona. Aslanım benim. Hadi hadi çabuk çabuk.
Bu araba var ya, dünyanın en sinir bozucu arabası arkadaşlar. Çabuk. Soldan değişeceğim. İkinciyim. Yakaladım ama bu sefer. Tamam, sakin. Düşmememiz lazım. Bu süremiyor. Çekil önümden, çekil. Düştün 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 düştün. Lan bırak peşimi. Arkadaşlar. Ya senin beni attığın yere bakar mısın ya? Saçmalık, ikinciyim. Bir kişi mi geçti oğlum koca yeri? Ya bir bırak peşimi. Hayır, düşmedim, tamam. Diğeri geçti ve golf arabasıyla geliyor ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Çabuk çabuk. Şuna birinin çarpması lazım. O kişi ben olabilir miyim? Ulan olamadık. Adam golf arabasıyla geçti ya. Şaka mısın ya? Bir dur bir dur oğlum, bir dur. Hızlı gelme. Aşağı düşersin. Ne güzel yakalamıştım ya. Çabuk çabuk. Hayır ya. Hayır ya, düştüm ya bak. Ya saçma ama ya. Çabuk çabuk çabuk. Dördüncü oldum. Nerede golf arabası var, cins araba var, hepsi benim bu. Adam tankla geliyor. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Düşman belki daha iyi olacak. Bu tank rampa kamyon. Birini attı. Birini attı. Döner diğerini de bu atarsa var ya. Aha. Nasıl lan? Düşmedi mi? Oha. Çabuk çabuk. Bunlar araba değişirse beni mahveder arkadaşlar. Hızlı geçmem lazım. Ya böyle bir şanssızlık olmaz ama ya. Tamam. Ya respawn niye atarsın? Vur onlara, vur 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 vur. Vur kanka. Kanka aradan geçeceğim. Dur lan dur. Beni değil. Lan beni atıyorsun ya. Hayır ya, hayır ya. Haine bakar mısın ya? O da ne? Karşıdan diğeri kamyonla geliyor. Var ya, o onu tutarsa olay biter. Ya bu adam full bize oynuyor bu arada ya. Bırakmıyor ki geçelim. Tamam ben geçtim. Respawn atacak bak, izleyin. Kovalıyor şu an. Oğlum yoluna git bak, benimle uğraşma. Bak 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 bak, onu da attı mı? Düş lan aşağı. Düş, birinci olayım. Çabuk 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 çabuk. Aldım. Tamam. Ya dönüşe bakar mısın? Şu golfü yakalamam lazım. Gel gel gel. Arkadaşlar. Sen nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun oğlum? Sabahtan beri benimle uğraşıyordunuz. Adam öldü. Çok güzel. <laughs> Bu oyunda ikinciyim ama gayet eğleniyorum. Gel gel sen de gel. Lan diğeri traktörle geliyor. Onu kovalamam lazım.
Arkadaşlar onu aşağı atarsam bu arada birinciliği alırım. Başka türlü yakalamayabilirim. Vur ona, vur ona, vur ona. Lan vur bir yavaşlat şunu. Ben aşağı atacağım, yapacak bir şey yok. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Bir daha beni görünce eline koluna mukayyet ol. Tamam. İnşallah doğru adam atmışımdır. Birincilik için bütün çabayı harcıyorum arkadaşlar sizler için. Yapıştırın like'ları, şu iki gol gelsin. Aynen bu adam yukarıdan geliyor. Vallahi vurursam var ya. Bunlar geçiyor ama. Bu sefer biz yakalanacağız rampaya. Kanka. Beni aşağı atma. Kendini aşağı git. Hadi oğlum hadi. Hadi canımın içi. At respawn'ı. Sen nereye gidiyorsun? Tamam oyalandı o. Düştün orada, düştün düştün. Düşmedi. Arkadaşlar bunlar rampayla gelmeden çabuk şuraya geçmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk lan, geliyorlar. İnşallah benim yaptığım taktiği yapmazlar. Adam var ya çok hızlı geliyor. Geçmem lazım, geçmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Ya hayır ya, hayır ya. Eden bulur resmen. Bırak peşimi, bırak peşimi. Lan bırak peşimi. Tamam bıraktı bu. Diğeri gidiyor. Diğerini yakalamam lazım. İnşallah beni aşağı atacak bir arabası yoktur. Oyun kopar yoksa. Şu an ensesindeyim. Bu nasıl heyecan? Hadi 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 hadi. Lan çabuk hızlı dönme. Lütfen lütfen kötü bir araba gelsin. Tank geldi ya. Sıyrıldım sıyrıldım sıyrıldım. Sıyrıldım kanka. Beklersen geçerim. Hain bekle, ben sana geleceğim. Bekle. Arkadaşlar kapışma nasıl ama? Traktöre bir saldırsa var ya şurada. Yavaşlar aslında. Hiç oralı olmayacak. Evet birinciliği oynuyor. Tamam lan geçin hadi, sizi ellemiyorum. Şu an benim niyetim başka. Rampa kamyon alırsa ya da rampa alırsa bir tık sıkıntı yapabilir. Batman de yapar, o yüzden kovalayacağım, hata yapmasını bekleyeceğim. Çabuk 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 çabuk. Ne alıyor? Rampa aldı, ben size dedim. Benle bir uğraşacak, çok iyi. Ama lan oğlum seni aşağı atacağım diye düştüm ya. Hayır. Gidip çabuk çabuk. Yakalarım yakalarım, dönüşünü yakalarım. Hiçbir şey olmaz. Açıl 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 açıl. Arkadaşlar onun dönüşte ne olursa olsun atmam lazım. İnşallah Batman arabası almıyordur. Tanklar akıllı olun. Döndü. Ne aldı? Tamam çok iyi çok iyi. Bunu direkt aşağı atmamız lazım. Düşmedi ya. Düşmedi, tamam zaman kaybetti. Çabuk çabuk. Çabuk lan. Hadi hadi hadi. Solda rampa kamyon tarzı bir şey oluyor. Arkadaşlar ben şimdi nane yemedim. Hızlı gitmem lazım. Ya yapma, diğer rampa geliyor. Tamam takıldı o. Geçtim geçtim.
Şunun arabası sıkıntı, bu beni kovalıyor. Lan oğlum bırak peşimi. Arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok da bu ne aldı? Bunun aldı araba sıkıntı. Çok iyi. Döndüm. Hain beni nasıl kovaladı ya? Tamam, benim şunu yakalamam lazım şimdi direkt. Gel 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 gel. Yapma be, yapma be. Hayır hayır, çabuk hızlı onu dönüşte yakalamam lazım, çabuk. Ya var ya, aşırı hız yapıyorum. Frene basacağım yerde. Aha biri patladı, ne oldu? O elemanı kesinlikle o yolda yakalamam lazım da Batman arabası da almazsın be kardeşim ya. Vallahi Batman arabası almış ya. Adam uzun süre birinci. Vallahi düşüremedim. İki kere fırsat geldi arkadaşlar ama çabuk onu Batman arabasıyla sıkıştırayım. Golf mod bir şeye kalırsın. Çabuk lan. Neyle geliyor? Bu sefer yakaladım. Onun arabası var. Geçti ya. Çabuk çabuk. Ondan sonra o değişik. Aa, tank alıyordu. Vallahi bu sefer o beni yakalayacak. <laughs> Hadi hadi. Bu adamı bir durduran yok mu gerçekten ya? Önümde önümde, çok iyi çok iyi. Bu çok iyi oldu. Biri ona dokunmuş. Vallahi helal. Yakala yakala yakala. Tankla gelecek büyük ihtimalle. Oo, diğerleri rampa kamyon. Arkadaşlar. Ne oldu? Ay, en sinir bozucu araba ya. Ya bu arabadan nefret ediyorum ya gerçekten. Düşmesi lazım onun. Benim değil ama onun. Hayır hayır. Lan tutamıyorum arabayı. Oyalandı mı o? Çok güzel. Bekle kanka. Bir düşer misin? Kanka var ya, düşseydin efsane olurdu. Çabuk çabuk çabuk. Ya araba gitmiyor. Ay, aldı arabaya bakın. Tamam. Dön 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 dön. Yakalarsın oğlum. Apollo geliyor. Ya hadi ama. Bakalım bu sefer ne araba verecek ona. Çabuk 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 çabuk. Var ya, epeydir rampayla gelmiyor. Çok da yavaş gitmek istemiyorum. Gerçi rampa gelse hallederiz. Ne veriyor? Ay, arkamdan gelene bak. Hain. Ya ama bu kadar uğraşılmaz bir adamla ya. Gerçekten bak. Gerçekten yaptığım büyük hainlik ya. Ama fark etmez. Apollo affetmez. Şuna da vur oğlum. Lan bana niye geliyorsun? Arkadaşlar manyak kafayı bana takmış ya. Lan adam finişe gidiyor. Ya var ya, şurada şu adama bir vursa olay çok değişirdi. Düşme düşme lan düşme.
Hainler ya, hainler ya <laughs> arkadaşlar ya. <laughs> Ya ben nasıl çılgınların arasına geldim? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Benimle uğraşan var ya bak ha bu. Evet, şu an doğru adamı izliyoruz galiba aynen. Var ya çok eğlendim. Bu map'i daha önce hatırlarsınız ekiple oynamıştım arkadaşlar ama <laughs> şu hain bizi bitirdi. Orada son anda tutsa farklı bir şey olurdu. Aslında fırsat da geldi iki kere, gelmedi değil ama sağlık olsun arkadaşlar. Gerçekten videoyu şu an çok geç saatte çekiyorum. Çünkü stok videom kalmamıştı hiç. O yüzden biraz bahane olmasın ama bence gayet güzel bir yarış oldu. Şöyle bakalım. Bu arada bu adam da bitirince saymaya başlar diye düşünüyorum artık. Kardeşim bir bitir hadi, finish'i bilmiyor musun? Adam evin üstüne çıktı. Hadi bakayım. Bizim hain <laughs> DNF olacak arkadaşlar. Şöyle bakayım. Oo, bizimki harbi 17 saniyesi var. Bakalım ne yapıyor. Hain. Adama nasıl bir tur bindirdiysek demek ki onun intikamını almaya gelmiş. Evet, çok güzel kardeşim. <laughs> Olaya bakar mısınız ya? Evet. Hani dediğim gibi videoyu geç saatte çekiyorum ama umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Elimden geldiğince sizleri içeriksiz bırakmak istemiyorum. Rastgele ekiple şöyle bir oyun oynadık. 5 kişi. 4'ü gerçekten psikopat. Bir yolunda ama o <laughs> bir tanesi var ya, bu bir tanesi. Bak ya. Adam lanetli askermiş, bir de oynuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Devamını da bunlara continue diyeceğim ama hani eğer güzel bir map çıkarsa, şey gelirse bir sonraki videolarda zaten görürsünüz. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.